Merhaba sevgili takipçilerim. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Eğitim videosu diyorum sürekli. Ben videolama bu şekilde başlıyorum. Gerçekten de eğitim videosu. Sınavlara hazırlananlar için altın değerinde bir takım bilgiler veriyorum. Hep çıkmış sorular üzerinden kafa yorup o çıkmış soruların benzeri gelecek yıllarda da ya sürekli ÖSYM'nin bıkmaktan usanmadığı sorular var. Sürekli sürekli ya benzerini ya başını ya sonunu sorduğu sorular var. Onları derleyerek sizin için videolar hazırladım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sınavdan sonra vallahi Elif Hoca'nın videolarında bu geçiyordu diyeceksiniz. Bu yüzden başlıyorum. Atatürk nerede ne söyledi? Sürekli sınavlarda çıkıyor. Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Hangi cephe, hangi savaşa da? Çanakkale cephesi. Notunu almayı unutma sevgili öğrenciler, sevgili öğretmen adayları. Geldikleri gibi giderler. Mondros sonrası İstanbul'a gelen İngiliz zırhlılarını görünce bunu söylemiş. Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak mecburiyetindedir. Nerede söyledi bunu? Amasya Genelgesi'nde. Tarih bu kongreyi büyük ve ender bir eser olarak kaydedecektir. Erzurum Kongresi'nde çıkacak. Bakın kongre milli mücadele döneminde sürekli sorular çıkıyor. Bu soruları yorumlama çıkabilir. Bu soruyu Atatürk nerede söyledi diye çıktı, çıkıyor, çıkacak. Lütfen notlarınızı almayı unutmayın. Ya istiklal ya ölüm. Nerede söyledi? Sivas Kongresi'nde söyledi. Sivas benim için çok önemli bir şehir. Çünkü Sivas'ta okudum ve sevgili eşimle de Sivas'ta tanıştım. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin nakus tarihini de yendiniz. Nerede? Bakın nakus tarih 2. İnönü Savaşı'nda söylemiştir. Lütfen unutmayın. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Nerede söyledi? Sakarya Meydan Muharebesi'nde söyledi. Ben bunu üniversite sınavına, pardon, KPSS'ye hazırlandığımı bu şekilde kodlamıştım. Sağ satıh, sağ Sakarya. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Ya da diğer kelimeleri de o şekilde istiklali işte S Sivas'a şifrelemiştim. Bu şekilde ezberlemiştim. Çünkü bazı sözler çok olduğu için karışabilir. Bu şekilde şifreleyebilirsiniz. Ordular çok seri konuştuğum için bazen sendeliyorum. <laughs> Nefes almakta zorlanıyorum. Affedersiniz. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz. Neresi? Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. İzmir suikastı sırasında söylemiştir Atatürk. Bu bir din meselesi değil, dil meselesidir. Nerede? Bursa olayında söylemiştir. Benim şahsi meselem dediği olay da nedir? Hatay sorunudur. Lütfen unutmayalım. Lütfen notlarınızı almayı da unutmayın.
Bunda geçen sene soruldu. 2019'da soruldu. Önceki yıllarda da soruldu. Bu sene de gelebilir. Bundan sonraki senelerde de gelebilir. Kimin hangi ünvanı var? Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa, Hamidiye kahramanı Rauf Orbay, Edirne Fatihi Enver Paşa. Bu şekilde şifrelemiştim. EE Enver Paşa. 18 Mart kahramanı Cevat Çobanlı. Çoğu kişi bakın şıklarda kesin Nusret de olacaktır ama Nusret'i almıyoruz. 18 Mart kahraman deyince Cevat Çobanlı'yı alacağız. Bunu karıştırmayın. Geçen sene 2019'da çıktı. Medine Müdafi konuşamıyorum. Çöl Kaplanı dediğimiz kişi Fahrettin Paşa geçen sene çıktı. Bundan sonraki senelerde de çıkabilir diğer sorular, diğer ünvanlar. Şark Fatihi Kazım Karabekir. Alçıtepe Kahramanı Kazım Karabekir. İki tane ünvanı var. Avni Fatih Sultan Mehmet'in mahlasıdır. Muhibbi Kanuni Sultan Süleyman'ın mahlasıdır. Kudüs Fatihi, Kudüs seferleri deyince kim akla gelir? Selahattin Eyyubi akla gelir. Kanije Fatihi, Tiryaki Hasan Paşa akla gelsin. Balkan Fatihi 1. Murat, Bağdat Fatihi 4. Murat akla gelsin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.